Adalet ve hakkaniyet. Sevgili kardeşlerim, bugün sizlerle adalet ve hakkaniyet konusunu konuşacağız. Adalet, İslam'ın en temel ilkelerinden biridir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de defalarca adaletle hükmedin buyuruyor. Çünkü adalet, toplumun huzurunun, insanın iç dinginliğinin ve Allah'ın rızasının temelidir. Adalet olmadan ne bir toplum ayakta kalabilir, ne de bir insanın kalbi huzur bulabilir. Adalet sadece mahkeme salonlarında değil, evde, işte, arkadaşlıkta, hatta kendi nefsimize karşı davranışlarımızda da geçerlidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kıyamet gününde Allah'a en sevimli olan kimse, adaletle hükmeden kimsedir. Bu hadis bize gösteriyor ki, adaletli olmak sadece bir davranış değil, aynı zamanda Allah'a yaklaşmanın bir yoludur. Peki hakkaniyet nedir kardeşlerim? Hakkaniyet, adaletin kalpteki yansımasıdır. Yani bir meselede kendi çıkarını değil, hakkı ve doğruyu öne çıkarmaktır. Bazen adalet, kağıt üzerinde sağlanır. Ama hakkaniyet, kalpte hissedilen adalettir. Bir örnekle anlatalım. Bir işte iki kişi çalışıyor diyelim. İkisi aynı emeği veriyor ama biri yakın olduğu için daha fazla ödül alıyor. Bu durum belki kanuna göre mümkündür ama hakkaniyete göre doğru değildir. Çünkü hakkaniyet vicdanın terazisidir. Kardeşlerim, adalet ve hakkaniyetin olmadığı bir yerde zulüm başlar. Zulüm sadece başkasına kötülük yapmak değildir. Bazen bir hakkı geciktirmek, bir gerçeği gizlemek, birini bilerek haksız göstermek de zulümdür. Rabbimiz zulmü asla sevmez. Adaletli bir mümin, Allah'ın kullarına merhametle yaklaşır. Karar verirken öfkesine değil, vicdanına kulak verir. Hakkaniyetli bir insan ise her durumda benim için değil, doğru olan neyse o olsun diyebilen insandır. Allah'ım bizleri adaletten ayırma, hakkı hak bilip ona uymayı, batılı batıl bilip ondan sakınmayı nasip eyle, kalplerimizi zulümden, dilimizi haksızlıktan uzak eyle. Bizi adil, merhametli ve hakkaniyetli kullarından eyle. Amin.